Herkese selam. İnci Taneleri'nin beşinci bölüm fragmanında neler oluyor? Cihan uzun zaman sonra çıkıp gelen babasına karşı çok da ılımlı yaklaşmaz. Dilber, Azem ile Piraye arasındaki samimiyeti öğrenir. Azem'i kıskanan Dilber, Piraye hakkında sorular sormaya başlar. Azem ise Dilber'in bu hallerinden rahatsız olur. Peki Azem oğluna gerçekleri anlatabilecek midir? İnci Taneleri yeni bölümleriyle Perşembe akşamı saat sekizde Kanal D'de olacak. Peki siz beşinci bölümde neler olacağını düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Aynı zamanda videoyu beğenmeyi, hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimler zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.